Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizi nostaljik bir geçmişe götürüyorum. Çok eski ustalar bilir. Ayakkabı tamir makinesi. Hala çalışır bir vaziyette. Bir verelim. Kontağımızı, şartelimizi açalım. Yapalım. Deliğimize. Buraya ayakkabımızı takıyoruz. Şuraya ayakkabımızı takıyoruz. Havamızı veriyoruz. Bu şekilde işlemlerini yapıyoruz. İçinde ne var bakalım. Eski sistem. Bunu gören eski çıraklar veyahut da ustalar çok başında dayak yedik ama bir şeyler öğrendik diyen vardır. Bütün ustalarımıza selam olsun. Hayırlı akşamlar.